Selamun aleyküm. Bugün günlerden cuma. Herkese hayırlı cumalar. Sevdiklerimize, değer verdiklerimize buradan selamlar. Şimdi bu aracımız 92 model Şahin. Bu arabaya ne yapmıştık? Silindir kapak contasını değiştirmiştik. Bundan 3 ay önce falan. Şimdi kontrol babında sibop ayarlarını kontrol ediyorum. Arabanın sibop ayarları biraz sıkılmış, yani sıkı olmuş. Yani sibop ayarını yapıyoruz. Ondan sonra arabayı çalıştıracağım. Gaz ayarında sıkıntı varmış. Araba rolantideyken stop ediyormuş. Onu yapacağım. Ondan sonra bir de avans ayarını yapacağım. Her zaman diyoruz 4 ayarı bu arabada tekrardan kontrol edeceğiz. Çünkü sentesi doğru olduğu için 3 ayar bu arabada. Ondan sonra ne yaptık? Nerede o rot başları, rot kolları? Rotilli kol, yani salıncak diye tabir ettiğimiz malzeme arızalanmış. Ne kadar laçka görüyor musunuz? Bunu da değiştirdik. Ondan sonra direksiyon körüğü arızalı. Onu değiştirdik. Artı rot kolu arızalı. Rot kolunu da değiştirdik. Şimdi bu işlemleri yapınca ne yapacaksınız? Rot ayarı için rot balansıya götüreceksiniz. Şimdi bu arabanın işlemlerine devam ediyorum. Ondan sonra işlemlerim bittikten sonra çalıştıracağım arabayı. Güzelce ısıtacağım. Ondan sonra o kalan iki ince ayarı, yani gaz ayarıyla avans ayarını yapacağım. Ondan sonra bu arabayla işlemimiz bitecek. Rot balansçıya götüreceğiz. Ondan sonra ne yapacağız? Bir de kapısında sıkıntı var. Bayağıdır bu kapı yapılmıyor, yani içten açılmıyor. Bakalım müsait olursak ne yapacağız? Müşteriye gönlünü fethetmek için şu kapıyı da yapıvereceğiz. Size de bir kısım olarak video göstermek istedim. Ne yapalım? Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalınız.